Kabak tatlısı yesen olur mu? Ne yemek istiyorsun?
Baklava
Baklava kaldı mı bizde? Var mı?
var.
Yoksa hepsi bitti mi?
Var.
Kim yedi baklavaları?
Üç taneymiş anne.
Kaç tane yemiş?
Üç tane.
Gerisini kim yiyecek?
Seninle birlikte yiyeceğiz.
Tamam. Yiyebilir miyiz ikimiz?
Evet.
Yemekten sonra yiyelim mi?
Hayır, yemek istemiyorum ben doydum.
Ama bir şey yemedin ki.
Doydum.
Ne yemek istiyorsun? Ne yemek istiyorsun?
Baba çorbayım.
Çorbayla ıspanak yer misin?
Çorbayı bana yiyemem.
Ne yersin?
Doydum.
Ne yemek istiyorsun?
Sizi kırayım mı?
Kal. Ne yemek istiyorsun?
Size tabak çıkartayım, çatal çıkartayım mı?
Anneciğim daha makine bitmedi.
Daha makine bitmemiş. Bitince çıkart, tamam mı?
Lütfen.
Küçük. Yiyeceğim. Sen ne yiyeceksin? Ne yemek istiyorsun bana söyle.
Bak yapayım.
Ne, ne istiyorsun?
Bak yapıyorum.
Baklava mı?
Evet.
Sen baklava canavarı mısın?
Evet.
Kaç tane yiyeceksin?
Baba. Baba.
Efendim.
Baba.
Efendim.
Baba.
Efendim kızım.
Ama baklavalar çok lezzetliydi. Ben hepsini yedim.
Hepsini mi? Hepsini, hepsini.
Babacığım, biz ne yiyeceğiz?
Siz baba, siz kabak tatlısı.
Aşkım. Bir tanem bir tanem şaka yapıyor şaka. Sana baklavaları göstermemi ister misin? Sana baklavaları göstermemi ister misin? Göstereyim mi baklavaları? Bir baklava dansı yaparsan gösteririm. Baklava dansı. Bir dans yap hemen baklavalara bakalım. Baklava dansı, baklava dansı. Yaparsan gideriz ki bakarız. Olur mu?
Babacığım.
Bakmak istiyor musun?
Evet.
O zaman bir baklava dansı yap. Baklava dansı, baklava. Hadi yap. Baklava dansı. Hadi babacığım. Görmek istemiyor musun?
Evet.
Gel göstereyim.
İstiyor musun?
Benim midem de gel.
Çocuğu niye gıcık ediyorsun? Babacığım. Babacığım. Apiku. Seni yiyeceğim be. Apiku.
Hepsini baba.
Seni yiyeceğim.
Hepsini baba.
Yedi mi?
Evet.
Şişko anne. Annen ne?
Eren.
Şişko.